Yolcu kalmasın. New York'ta kar her şeyi daha güzel kılıyor. Saçım dışında ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Yaşasın! Tercih ettiğin aleti ekranın kenarından seç. İşte böyle. Bu çok daha iyi. Minnettarlığımın belirtisi. Albüme yaptıklarına bayıldım. Herkese iyi tatiller. Merhaba dünya. İşte geliyoruz. Ahududu'nun stilini yeniden yaratabilir ya da kendi stilini oluşturarak yeni bir akım başlatabilirsin. Hazır mısın, değil misin? Ahududu gerçekten de bu şehrin modasını yakaladı. Saçı da bu yöntemle şekillendirebilir miyiz acaba? Şimdiden daha güzel görünmeye başladı. Büyük gösteriye hazır mısın? Harika. Kesinlikle çilek kadar harika. Aferin. Bakalım sayfada nasıl görünecek. Bu şehrin en sevdiğim anısı. Çilek kadar güzel bir tatil geçir. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Merhaba dünya. İşte geliyoruz. Hazır mısın, değil misin? New York taklitçilere göre bir yer değil. Yeni bir saç stiliyle başa geçelim. Harika gidiyorsun. Fön makinesi. Şimdiden daha güzel görünmeye başladı.
Saçlar konuşabilseydi sana iltifat ederdi. Çilek kadar güzel bir tatil geçir.